Şey e, e, merhaba arkadaşlar, hepimiz Maşa ile koca ayıyı biliyoruz. Ama korkunç halini hiç biliyor muydunuz? Göstereceğim. Ama ilk önce bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız hemen abone olup like atın. Mesela Maşa çok korkunç bir karakterdi. Çok agresif ve ve tabii ki saçları elektrik çarpmış gibi, onu karanlık yapmış gibilerdi. Koca ayı ise çok korkunç ve kirli bir karakterdi. Vallahi bütün şeylerini bile yırtardı. Siz korkunç halini mi isterdiniz yoksa normal halini mi isterdiniz? Yorumlara bakacağım ve hangisini seviyorsunuz diye hemen yorumlarda belirteceğim. İlk bölüm.